Yaklaşık olarak seksende başladım. Ya kırk beş kırk altı senedir. Kazma, kürek, balta, çapa her şeyi yapıyorum. Ben sevdim bu işi, yaptım. elli sene de hemen hemen bu işle uğraşıyorum. Her şeyimi de yaptım. Çocuklarımı da okuttum. Her şeyimi yaptım. Yani güzel bir meslektir. Bereketli bir meslektir.
Ben bir ufak dereyim, akarım her yereyim. Sen deli da ben deli, tam kafana göreyim.
Ben Bestami Koçin.
Akarım her yere.
Şu anda köyde hayvancılık yapıyorum. Boş zamanlarımda eskilerimizin uğraştığı bu yün, keçi kılı işleriyle uğraşıyorum. Bunları eğiriyorum. Yün kumaş, eskilerimizin şal dediği kumaş yapıp bunları kıyafet yapma işiyle uğraşıyorum boş zamanlarımda. Çok severek yapıyorum.
Ağzım ballanıyor, sen yolda yürüyorsun, Çaykara sallanıyor.
Ben Dursun Ali İnan. İnan kardeşler. seksen ikide turizmle başladık. Turizm derken iki tane bungalov, on altı yatak yaptık. Öyle müze yok Karadeniz'de. Bizim Karadeniz'de üç tane işin öncülüğünü yaptım. Birincisi balık, ikincisi köy turizmi, üçüncüsü müze.
Ol benim nazlı yarım.
Burası göğün bulutlara yaslandığı, yeşilin binbir tonuyla derelerin uyum içinde buluştuğu Çaykara. Uzungöl'ün masmavi huzuru, Sultan Murat Yaylası'nın serin nefesi, Haldizen Vadisi'nin sessizliği, orman kokusu bizi bizden alır. Çaykara'da muhabbet, rüzgarın taşıdığı yayla serinliğiyle dağların zirvelerine kadar uzanır. Burası sadece bir ilçe değil, doğanın ve gönüllerin buluştuğu bir yuvadır. Burası bizim evimiz. Çaykara'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.